Değil mi?
Vallahi yapmış ya. Kızı kaçırmış ya Seyit kardeş.
Ne?
Seyit oğlum, bu Vakkas Ağa Osman Ağa'nla aramızı açacaktır ha. Köyden zaten kan davası yüzünden kaçıp buralara gelmişak. Şimdi gene kan davasının içine mi düşak?
Ya vallahi Osman Ağa zürriyetimizi kurutacak.
Ya siz böyle bir şey nasıl yaparsınız ya? Ben size dememiş miydim Osman Ağa'nın namusu benim namusumdur diye ha? Allah'ıma kitabıma var ya yemin ediyorum öldürürüm sizi ya.
Ulan ne ediyorsun? Vış. Çuvalı çabuk boşalt.
Çabuk çabuk.
Ha.
Uy, ne oluyor da?
Vış bu ne?
Uy, bu nasıl kızdır ağam?
Ali Kemal bu.
Bu Şehmuz oğlanın gönlü böyle her gördüğüne mi konuyor?
Vallahi sizi nasıl tebrik etsem, nasıl kutlasam azdır ha. Yani kızı kaçırmışsınız, bravo. Buyurun evlenin. Mesut bahtiyar olun.
Ya vallahi şahsen biz çok mutlu olduk. İnşallah bir yastıkta kocarsınız.
Ya ne evlenmesi kardeşim daha? Siz beni niye kaçırdınız kardeşim? Ben evli barklı adamım, utanmıyor musunuz?
Vış. Biz ne halt ettik be? Allah cezanı versin senin.
Vakkas ağam, bu senin yaptığın çok büyük bir yanlıştır. Ben size dememiş miyim benim dostuma, benim sevdiğim insana böyle bir şey yapmayacaksın diye. Şimdi oğlunu da al, çuvalı da al, voltanızı alın, doğru köye. Haydi bakayım marş marş.
Hadi yürü lan yürü. Bizi herkese rezil ettin. Yürü.
Buyur Ali.
Ya Seyit abiciğim, beni bunlar mındar etmiştir. Şimdi ne olacak?
Seyit oğlum, bu Ali Kemal'i kaçırırken kafasını bir tarafa mı vurdular?
Yok yok, kesinlikle kafayı falan bir yere çarpmamıştır. Onun fabrika çıkışı öyle. Yani doğuştan yarım akıllı.